Kadir hadi anlatmayacak mısın? Niye kavga ettiniz? Neden benim haberim yok?
Melike bir ara sana anlatmıştım ya. Bu Sevda meselesini anlamıştım diye. Çok uyardım. Ama dinlemedi. O gün de artık benim tepem attı. Bir de oyalıyordu beni.
Ne için oyalıyordu?
Aile işinden çıkınca sıkıntı çekmeyesiniz diye para veriyordum ona.
Nasıl yani? Bana işe girdim demişti.
Biliyorum, biliyorum. Gururunu yedirememiştir o. Sonra baktım bu para istemeler sıklaşmaya başladı. Pek öyle eve de harcıyormuş gibi görünmüyordu.
Sevda'ya harcıyordur, ne olacak?
Ben de onlara kızıyordum. Sevda da onu görmüş. Ama savcı beyin derdi başka. Aşk cinayeti dedi, çıktı işin içinden.
Bana da bir sürü sorular sordu. Sen mektupları söyleyeceksin diye aklım çıktı.
Söylesem ne olacak Melike? Aşk için yapmış olsam senin hapse girmene izin mi veririm? Nasıl saçmalık bu?
Kadir bak, o hukuk insanı. Meseleyi her yönden ele almak zorunda. Madem böyle bir şey gördü, böyle bir şey hissetti, o zaman biz daha da dikkatli olmak zorundayız. Bence mümkünse hatta bir süre yan yana bile gelmeyelim. Ya Kadir anlamıyor musun sen? Bak zaten Seher o gün beni öldürmeye geldiğinde geldi savcı, gördü her şeyi, üst üste sordu. Daha fazla şüpheleri arttırmayalım.
Hay Allah'ım ya. Bir deli bir kuyuya taş attı hesabı bu. Ona göre mi yaşayacağız? Ayrıca bize ne Seher'den? Biz boşanıyoruz.
Kadir, siz Seher'le hala evlisiniz.
Savcı sayesinde. Onun yüzünden duruşmaya gidemedim.
Neyse ne, bu mesele beni ilgilendirmiyor.
Yeniden gün alınacak Melike. Ve bu evlilik bitecek, tamam mı?
Tamam, tamam Kadir, tamam yeter. Vallahi sıkıldım yani, zaten başımda bin tane dert var.
Ne oldu? Savcı başka bir şey de mi sordu yoksa?
Hayır. İcra memurları geldi, bütün makinelerimi, diktiğim, biriktirdiğim ne varsa her şeyimi alıp götürdüler.
Anlamadım, ne borcu bu?
Bir borç varmış şirketinde, benden önce herhalde devraldığım şirketin borcu. Ama bir türlü derdimi anlatamadım.
Dur şu avukatı bir arayayım ben.
Yok yok sen dur, çözeceğim ben o işi. Aa, Duru mesaj atmış.
Ne diyor?
Şirkete gelir misin?
Alo Sinan.
Buyurun Kadir Bey.
Sinan bir şey soracaktım. Bizim boşanma davası ne oldu? Yani bundan sonra nasıl ilerleyeceğiz?
Merak etmeyin, ben karakola geçerken ofisteki arkadaşlara bildirdim. Mazeret sundular. Biraz ertelenmiş oldu.
Ha, dava düşmedi yani. İyi, iyi, iyi. Çok iyi.
Evet, siz anlaşma konusunda fikrinizi değiştirmediğiniz sürece aynı dosyadan devam. Yoksa çekişmeliye döner dava.
Anladım.
İnşallah uzak bir tarihe atmazlar günü.
Mahkeme gün vermiş bile. Dosya şu an elimde değil ama baktım Ekim ayı içinde. Tam tarihi atarım size. Biliyorsunuz o gün ikinizin de hazır bulunması lazım.
Biliyorum biliyorum. Seher'le konuşacağım şimdi. Çok sağ ol Sinan. Görüşürüz. Oh.
Sağ ol kızım.
Anne.
Kadir. Oğlum ay Allah'a çok şükürler olsun.
Anne abartma. Gören de hapse düştüm sanacak.
Aa, oğlum çok korktuk. Hiç haber çıkmadı sizden saatlerdir. Neredeyse geliyordum.
Tamam büyütme. Alt tarafı bir ifade işte. Oldu bitti.
Avukat bir şeyler dedi. Gene Melike yüzünden mi oldu bu?
Anne Allah aşkına başlama yine. Bak bana olmadık sorular sorma ne olursun.
E sen de olduğu gibi anlat o zaman oğlum. Bak eğer o Melike sana iftira atıyorsa, gene gidip bizi oralarda rezil ediyorsa...
Melike ile bir ilgisi yok. Olay bir savcının gereksiz şüphesi. O kadar.
O zaman bu nasıl bir suçlamadır oğlum? Kim bir abiyle kardeşi birbirine düşman belletebilir o savcıya? Senden nasıl şüphe edebilirler?
Bir şey çıkmaz ondan. Merak etme. Ben asıl Seher'le konuşmaya geldim. Nerede o?
Yukarıdaydı, hayırdır?
Boşanma işiyle ilgili.
Üf.
Seher. Seher bir bakar mısın?
Hoş geldin. Duydum, ben de şimdi aşağı gelecektim. <clears throat> Geçmiş olsun.
Seher, avukatla konuştum. Bizim boşanma davası aynen devam ediyor. Ekim ayına gün alınmış. Senin de haberin olsun.
Keşke almasalardı.
Anlamadım.
Ben fikrimi değiştirdim. Daha doğrusu hep aynı fikirdeydim. Seni zorlamanla attım ben o imzayı.
Ne diyorsun sen Seher? Ha? Hala ne diyorsun? İlla mahkeme kapılarında mı sürünelim? Kavga mı edelim? Ne istiyorsun?
Ben kavga etmek istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Kadir, ben haksızlığa uğramak istemiyorum. Onca sene verilmiş o kadar söz. Böyle bir anda silip atmanı istemiyorum o kadar.
Anlaşıldı. Seninle normal konuşamayacağız biz.
Hayır. Konuşacağız. Biz artık seninle kavga etmeyeceğiz. Artık seninle sadece konuşacağız.
Seher, bak beni iyi dinle. İsterse bu dava 1000 yılda sürsün, eninde sonunda bu evlilik bitecek.
Bu da tamam. Buyurun. Bundan sonra boşanma çekişmeli devam edecek. Etsin bakalım.
Elimizden geldiğince hızlandırırız.
Soruşturma dosyası ne alemde peki? Var mı bir gelişme?
Yok bir şey şimdilik.
Biz yine de takip edelim. Beklenmedik bir şeyle karşılaşmayalım şimdi.
O dosyadan hiçbir şey çıkmaz. Çünkü ortada kanıt yok. Laf söz hepsi. Soyut bir iddia sadece.
Tamam doğru söylüyorsunuz da avukat bey. Bu savcının sağı solu belli olmaz.
Yaman Arıkan adliyede bilinen bir savcı. Şöyle dişli denilen tiplerden. Zaten başka savcı olsa soruşturma bile açmazdı belki.
Bu sefer çok yanlış taşa denk geldi ama. Çok yanlış.
Öyle. Melike Hanım'la sizin aranızda bir şey olmadığına göre Yaman Arıkan bile olsa bu haliyle bu dosyadan iddianame hazırlayamaz.
Biz yine de bu savcıyı iyice araştıralım. Öğrenelim bakalım neymiş bunun karın ağrısı.
Tamam Kadir Bey.
Kahveleri alıp geldiğine göre mesele mühim herhalde.
Sen de benim ciğerimi biliyorsun artık anne.
E meseleyi de söyleyeyim o zaman tam olsun. Konu Kadir.
Benim başka meselem mi var zaten?
Ah kızım ah. Hep bildiğini okuyorsun Seher.
Anne sen göster bana doğru yolu o zaman. Ben böyle mutlu muyum sanıyorsun? Hayır rezil gibiyim, şu halime bak. Beni istemeyen kocama yapışmışım. Beni bırakmasın diye böyle kıvranıp duruyorum.
Yapma kızım, yapma. Ben babanla konuşup bulurum bir orta yol.
Anne senin orta yol dediğin benim babamın evine dönmem. Üstüme 40 kat kilit vurulması. Sonra baksam suç, nefes alsam haram. Ama Kadir benden nefret etse bile saçının teline zarar vermez. Böyle bir bakar ki insana. Yumuşacık böyle içine içine. Tamam aşkla bakmasın yani, ne yapayım? Ama baksın yeter. Yeter ki ben onun baktığı yerde olayım anne.
Ben ister miyim kızım sizin yuvanızın yıkılmasını?
Anne ne olur bir yol bul bana. Ne olur.
Var bir yol belki. Ama Seher bak, dediklerimi dinleyeceksin.
Öyle sözümü çiğneyip gidip kafana göre ev basmalar falan yok. Bana uyacaksın.
Tamam. Sen ne dersen.
Bir kere artık öyle odalara kapanıp yaşamak yok. Çıkart başını. Görünür ol. Sen öyle aptal bir kız değilsin ki. Sen işlerden anlıyorsun. Çık dışarı. İlgilen işlerle. Görünür ol, görünür. Öyle Kadir de beni evde nasıl olsa bekleyen bir Seher var diye düşünmesin artık.
Tamam anne. Sen izin veriyorsan ben yaparım, isterim.
Yap kızım. Yap. Yap. Bir de böyle deneyelim.